Arkadaşlar, şu an çok karmaşık duygular içerisindeyim. Biraz önce The Last of Us Part 2'yi oynadım, bitirdim ve bu videoyu çekiyorum. Bunu sizinle neden paylaştım? Çünkü beni şu ana kadar bu kadar derinden etkileyen bir oyun çok çok az olmuştur. Çok duygulandım, çok üzüldüm fakat başında bir o kadar da mükemmel saatler geçirdiğimi söyleyebilirim. Bu oyunun birincisinde çok ufak bir kısmında olsa da Robert James Fischer'ın ismi de geçiyordu ve o sahneyi oynarken gerçekten çok mutlu olmuştum, çok da şaşırmıştım. Tabii ki bir oyun kanalı olsak bu oyun üzerinde saatlerce konuşabilirim ancak bugün bizim konumuz, esas konumuz tabii ki de satranç olacak. Şöyle 1914 yılına Emanuel Lasker, Jose Raul Capablanca partisine gidelim ve benim de moralim biraz düzelmiş olur. E4, E5, at F3, at C6, fil B5, A6, fil alır C6 ve D alır C6. Lasker'in tercihi kırışma varyantı oldu. Tabi burada Lasker'in ana fikri rakibinin piyon yapısını bozmak ve ileride yapabiliyorsa oyun sonuna geçmek olacaktır. Şimdi tabii ki bunu yaparken şunu da söyleyelim ki Capablanca'ya çok önemli bir avantaj, yani fil çifti avantajını daha oyunun başında vermiş oldu. Burada E5 piyonu alınamaz. Daha doğrusu alınsa bile bu fazladan piyonun mutluluğu uzun sürmez. Çünkü buna karşı vezir D4 gibi bir istek olacaktı. Şimdi D4. E alır D4 yapıldığında vezir alır D4, vezir alır D4'e de at alır D4 hamlesini görüyoruz. Evet, Lasker ilk hedefini gerçekleştirmiş oldu. Yavaş yavaş oyun sonuna giden yolda hiç değilse vezirleri tahtadan kaldırmayı başardı. Ve karşımızdaki bu pozisyon kırışma varyantının bize tam anlamıyla karakteristik özelliğini yansıtıyor. Çünkü Lasker şah kanadında 4'e 3'lük bir piyon çokluğu avantajına sahip. Hem oyun ortasında hem de daha belirgin bir şekilde oyun sonunda kendisinin geçer piyon oluşturma avantajı var. Fakat aynı şeyi Capablanca için söylemek çok çok zor. Çünkü kendisinin duble piyonlarının olduğunu görüyoruz. Eğer bütün taşlar değişilirse bu Lasker için en iyi senaryo olacaktır ve bu piyon oyun sonu kazanç olur. Fakat bizler çok iyi biliyoruz ki hayat hiçbir zaman bu kadar kolay olmuyor. Şimdi at alır D4'e. Fil D6, at C3 ve at E7.
Arkadaşlar burada neden at F6'dan gelişmedi sorusunu sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, atlar genellikle en fazla sayıda merkezi kontrol edecek şekilde geliştirilmek istenir. Fakat ben de burada sizlere şunu söylemeliyim ki İspanyol açılışının bu kırışma varyantında atın ait olduğu yer E7 karesidir. Ve bunun elbette çok önemli nedenleri var. Zaten Capablanca yorumlarında da bizlere bunu belirtmiş. İlk olarak ileride Capablanca C5 yaparak rakip atı merkez D4 karesinden uzaklaştırabilir ve kendi atını C6 karesinden mükemmel D4 karesine manevra etmek isteyebilir. Fakat at E7 hamlesinin çok daha önemli bir fikri var. Az önce ne demiştik? Lasker şah kanadındaki piyon çokluğunu sürmek isteyecektir. Ve yakın bir zamanda F4 hamlesini tahmin edebilmek hiç de güç değil. İşte buna karşı atını F6 değil de E7 karesinden geliştiriyor ki rakibin F4, E5 sürüşlerine karşı F7 piyonunun önü kapanmasın ve Capablanca F6 ile E5 karesinin kontrolünü sağlayarak rakibin piyonlarını durdurabilsin. Hiç değilse yapabiliyorsa yavaşlatabilsin. Aynı zamanda bu at ileride G6 karesine gelerek F6 hamlesiyle birlikte bu bileşke ile E5 karesinin denetimini arttırabilir. İşte bunlar atın E7'den çıkmasının önemli sebepleri. Şimdi kısa rok, kısa rok, F4 beklenildiği gibi kale E8. Burada da Capablanca yapılan F4 hamlesiyle biraz daha zayıflayan E4 piyonuna yarı açık E dikeyinden kalesiyle baskı yapmak istiyor. Burada Lasker at B3 ile profilaktik bir hamle yapmış. Olası bir durumda fil C5 ile atın açmazda kalmasını engellemiş oldu. Şimdi at B3'e karşı F6 beklenildiği gibi E5 karesinin kontrolünü arttırarak ve işte arkadaşlar başlıkta gördüğünüz cümleye şu an gelmiş olduk. Burada Lasker'in oynadığı hamle F5. Evet. Ve bu F5 hamlesi Emanuel Lasker'e göre çok güçlü bir hamle. Fakat Capablanca'ya göre oldukça şüpheli bir hamle. Neden? Tabii iki büyük ustanın da perspektifinden bakmak gerekirse yapılan F5 öncelikle E5 karesini tamamen zayıflattı. Artık E5 sürüşleri çok çok uzakta bir hayal gibi gözüküyor. Aynı zamanda E4 piyonu da rakip için sürekli bir hedef haline gelecek. Statik bir zayıflık.
Fakat yapılan F5 hamlesi E6'daki zayıf kareyi kontrol altına alıyor, çok güçlü bir ileri karakol noktası oluşturuyor. Tabi daha sonra bu oyun üzerinde çok fazla analiz yapıldı ve benim de genellikle okuduğum, gördüğüm analizlerde F5 hamlesine salık veriliyor. Yani bu hamle oldukça güçlü olarak yorumlanıyor ki benim fikrimi soracak olursanız ben de o kanaatteyim. F5 güçlü bir hamle. Hatta Stockfish'e de pozisyonu verdiğinizde yanlış hatırlamıyorsam ikinci sıradaki önerdiği hamleydi F5 hamlesi. Yani bu tartışmadan Lasker'in haklı çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi burada B6 hamlesini oynamış Capablanca. Tabi bu piyonlar Capablanca'nın vezir filini kısıtlıyordu. Capablanca da filini ileride bu uzun çaprazdan geliştirmek isteyecek. Şimdi fil F4. Prensipli bir yaklaşım. Gelişim tamamlandı ve rakibin elinden fil çifti avantajını almak istiyor. Burada arkadaşlar Capablanca'nın yaptığı hamleye gelmeden önce kendisi de yorumlarında belirttiği gibi en doğru seçenek hemen fil alır F4 almak olacaktı. Çünkü bu takdirde C5 yapmaya vakti olabilir ve rakibin biraz sonra göreceğimiz çok güçlü hamlesini engellerdi. Fakat Capablanca fil B7 hamlesini oynamış ama şimdi fil alır D6 ve C alır D6. Belki de Capablanca Lasker'in D6'daki değişimi yapmayacağını düşünüyordu. Çünkü bu gördüğümüz gibi Capablanca'nın duble piyon zayıflığından kurtulmasını sağladı. Sanki ilk bakışta Lasker açısından tutarsız bir fikirmiş gibi duruyor. Fakat az önce söylediğimiz gibi rakibin elinden fil çiftini aldığı gibi aynı zamanda yarı açık D dikeyinde D6 karesinde daha rahat bir şekilde ulaşılabilecek bir piyon zayıflığı var. Ancak Lasker'in ana fikri hemen at D4 yapabilmekti. İşte biraz önce yapılmayan C5 hamlesi ne kadar büyük problemlere yol açacak. Bizler şunu çok iyi biliyoruz ki eğer zayıflıklar kullanılabiliyorsa, ulaşılabiliyorsa değerlidir. İşte burada E6 karesine kaldırılması çok zor canavar gibi bir at yerleşecek. Kale A D8. Bu piyonun korunmaya ihtiyacı var elbette. Beklenildiği gibi at E6, kale D7, kale A D1 ve burada ilk bakışta sanki D5 sürüşü bu piyon zayıflığından kurtuluyormuş gibi dursa da aslında işler o kadar da kolay değil.
At A4. Yine Capablanca'nın yorumlarında söylediği gibi çekincesi bu hamleydi. Piyona bir baskı var. Aynı zamanda D5 piyonun halen kale sebebiyle açmazda olduğunu ve baskı altında kaldığını görüyoruz. Yani D5 hamlesi de problemi tamamen çözdüğünü söyleyemeyecektik. Kale A D1'e. Capablanca orijinal bir fikre gidiyor, at C8 yapıyor. Peki neden? İlk olarak at A4 hamlesine karşı alınmış bir önlem. Piyonu korudu. Fakat ana fikri Capablanca'nın da söylediği gibi E6 karesindeki atı uygun bir anda kaliteyi feda ederek üstüne bir de piyon alarak bu şekilde bir devam yolu oynamak. Bu takdirde açılan E dikeyinde E4 piyonuna da bir baskısı oluşacak ve Capablanca kaliteye karşı elde ettiği bu şekilde üstüne bir de piyon fazlayla bu oyunu oynamak istiyor. Fakat biraz sonra göreceğimiz gibi işler pek de yolunda gitmeyecek. Kale F2. Kaleleri dubleleme fikriyle. B5. Şimdi B5 hamlesinden sonra tabi at A4'te kesilmiş oldu. Belki ileride at B6'dan oyuna girebilir. Kale F D2, kale D E7, B4 az önce açmazdan çıktığı için C5 ile rahatlamak istiyordu. Filinin önünü açma fikriyle. Şah F7, A3 ve fil A8. Ve burada Capablanca bizlere iyi bir neden olmadan planında değişikliğe gittiğini söylüyor. Ben eminim ki böylesine çok değerli bir dünya şampiyonunun bize söylemediği çok daha derin endişeleri olsa gerek planda yaptığı değişiklik sebebiyle. Fakat çoğunlukla olduğu gibi çok iyi bir neden olmadığı sürece başladığımız planı ertelemek, sonlandırmak iyi sonuçlara yol açmayacak. Fil A8, Şah F2. Yavaş yavaş oyun sonuna girildikçe şahlar elbette merkezileşmelidir. Kale A7, G4. Bence burası oyunun en öğretici noktalarından bir tanesi. Çünkü arkadaşlar şu an Capablanca'nın bir tane zayıflığı var. D6 karesi. Fakat o zayıflığını var gücüyle savunabiliyor. Ve ne yapmamız gerekiyor? İkinci bir zayıflık oluşturarak, yani iki zayıflık prensibi göz önüne alındığında rakip taşların dikkatini diğer alanlara çekmek gerekiyor. Bu sayede kazanç çok daha kolay olacaktır. Lasker de böyle yapıyor ve ikinci zayıflığı üstün olduğu, alan üstünlüğünün olduğu şah kanadından gerçekleştirmeye çalışacak. En son G4'e H6, G5 kontrol altına alındı. Kale D3, kale asansör fikriyle. Üçüncü yatayda kale etkili olabilir. A5, H4, A alır B4, A alır B4 ve burada Capablanca kalesini savunmadan ayırmak istememiş. Belki kale A3 daha aktif olurdu. Kale E7 oynamış. Ve şimdi şah F3, kale G8, şah F4, G6, kale G3, şah kanadından açılacak alanlara doğru bir hazırlık. G5, şah F3, at B6. Tabi at çok pasif bir karedeydi. Oyuna getirmeye çalışıyor. Ve burada H alır G5, H alır G5. Tabii ki şu noktada D6 piyonuyla rakibe bir gereksiz aktivite vermeye gerek yok. H dikeyi açıldı ve kale H3. İşte ikinci zayıflık burada ortaya çıkıyor. Bu zayıflığı sadece kare ya da piyon zayıflığı olarak düşünmeyin. Açılan H dikeyi Lasker'in kalelerinin giriş yapabilmesi sebebiyle Capablanca'nın pozisyonunda bir zayıflık olarak kabul edilir. Şimdi kale H3'e, kale D7, piyon tekrar korundu ve şah G3 yine profilaktik bir hamle. Olası bir durumda at E5 gibi kötü sürprizlerden kaçınıyor. Aynı zamanda filin çaprazından çıkarak biraz sonra yapacağı mükemmel hamleyi hazırlıyor. Capablanca'nın beklemekten başka bir çaresi yok. Şah E8, kale D H1, fil B7 ve işte o mükemmel hamle geliyor. E5. Burada D alır E5 yapılmış ama ne ile alınırsa alınsın fark etmeyecek. Çünkü bu piyon fedasının ana fikri atı E4 karesine yerleştirebilmekti. Şimdi F6'yı istedik. At D5, at 6 C5 ve fil C8. Kalitenin verilmesi zorunluydu. Aksi takdirde eğer kale fili koruyarak örneğin E7 gibi bir hamle yapsaydı at D6 materyal kaybederdi. Bu sebeple at A6 C5'e fil C8, at alır D7 fil alır D7, artık kalitede önde, oyun tamamen kazanç. Kale H7, kale 7. yataydan oyuna girdi. Kale F8, tabi atın F6 karesini savunmasına bağlı olduğunu unutmayalım. Kale A1. İlginçtir ki Capablanca'nın biraz önce açtığı A dikeyinden Lasker 3. zayıflık olarak faydalanıyor. Şimdi şah D8, kale A8, fil C8 ve at C5'e burada Capablanca oyunu terk etmiş. Çünkü hem at E6 hem de at B7 hamlesine karşı herhangi bir savunma yok. Örneğin at E6 isteğinden çıkmak için kale G8 yapılsaydı at E6, şah E8, kale C8 mat ile oyun biterdi. Bu sebeple at C5'e Capablanca oyunu terk ediyor.
İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bu iki değerli büyük usta sadece 7 yıl sonra dünya şampiyonluğu ünvan karşılaşmasına çıkacaklardı ve Lasker'in 27 yıllık ünvanı, dünya şampiyonluğu ünvanı Capablanca tarafından elinden alınacaktı. Peki arkadaşlar, kanalımızı katıl butonuyla, bağışlarınızla destekleyebilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenir, abone olur, yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.